Kültür ve medeniyetin bal peteklerinden şerha şerha döküldüğü, efkarlı sinelere serpilen tütün dumanı, nar ateşlerde pişip eski zamanları anımsatan tadıyla büryanı ve her minaresinde özgürlüğe kanatlanmak için can atan beyaz güvercinler diyarı Bitlis, Dört Sandık Camii. Bitlis'in tarihi sinema yokuşunun da bulunduğu Atatürk Mahallesi'nde bulunan Dört Sandık Camii, hem tarihi, hem manevi, hem de bulunduğu konumun eşsiz manzarası ile huzur bulmak isteyen cemaatin, yerel halkın ve turistlerin dikkatini üzerine çekiyor. Caminin bir yanı Dideban Tepesi, bir yanı tarihi Bitlis Kalesi, bir yanı ise sinema yokuşudur.
Cami dik bir yamaca konumlanmış olup eşsiz Bitlis manzarası eşliğinde mahallenin dokusuna ayrı bir maneviyat ve ayrı bir güzellik katmaktadır. Her taşının altı bir tarih olan Bitlis'in en gözde mabetlerinden olan Dört Sandık Camii, bin beş yüz kırk üç bin beş yüz elli iki yıllarında yapılmıştır. Caminin ön kısmında duvar üzerinde bir kılıç figürü görülmektedir. Geçmiş zamanlarda gündelik yaşamın önemli bir gücü olan kılıç, hem hukuki hem de dini ritüellerde de kullanılabilmesinin yanı sıra dünyanın pek çok yerinde mezar taşları ve duvar süslemelerinde de kullanılmıştır. Anadolu'da bulunan mezar taşlarında kitabenin yerini bazen kılıç ve hançer alabilmektedir. Caminin kendisine ait olmayan, gücü ve cesurluğu simgeleyen figürün köşelerinde bulunan motifler, getirildiği yerin Anadolu veya İslam coğrafyası olduğuna işaret etmektedir. Caminin iç kısmı üç bölümden meydana gelmektedir. İlk bölüm sonradan eklenen giriş ve Hanımlar Mescidinden, ikinci bölüm ana cemaat yerinden, üçüncü bölüm ise türbeden müteşekkildir. Giriş bölümünde Hanımlar Mescidini ayıran kapı ve korumalar sonradan yapılmış olup, caminin orijinal yapısına aykırı olmayacak şekilde Osmanlı ve Selçuklu motiflerinden esinlenerek yapılmıştır. Yine giriş kısmı eski ev ve diğer mimari yapılarda görülen ağaç tavanla örtülmüştür.
Cami adını içerisinde medfun olan dört zatın sandukalarından alır. Türbe bölümünde medfun olan zatların isimleri sırasıyla şu şekildedir. Afganistanlı Şeyh Abdullah Bedehşani Hazretleri, İranlı Şeyh Ahmedi Hani Hazretleri, Iraklı Şeyh Abdülhallak Hazretleri ve Bitlisli Şeyh Hasani Hizani Hazretleri. Maneviyatı en üst mertebede insan ruhuna nakşeden dört sandık cami, uhrevi manada Ademoğluna adeta huzurun merkezinden Kevser içiriyor.
Ana cemaat yerinde ise kare formda kalın kesme taşlı beden duvarları sade taş silmelerle sonlanmaktadır. İbadet mekanına kuzey cephede sonradan ilave edilmiş olan mekandan girilir. Ancak caminin orijinal giriş yapısı kuzeybatı köşesinde yer alır. İbadet mekanı tek bir sütun ile desteklenmekte ve bu sütun üzerine oturan kemerler dört kenar ortası ile birleşmektedir. Mekan böylece dört kare bölüme ayrılmaktadır.
Düzgün kesme taşlardan yapılmış olan caminin kubbelerinde eski mimarilerde sıkça rastlanılan delikli yapılar ise önceleri elektrik tesisatı olmayan camiye gün ışığının girmesini sağlar. Mescidin doğu duvarında iki penceresi, mihrabın sağında dolap nişi, solunda ise önceden pencere olan sonradan mescidin yanına bitişik dikdörtgen planlı bilezik tonozla örtülü türbeye açılan kapı yer alır. Bitlis Dört Sandık Camii, Bitlis'in ziyaretçileri, cemaati, tarihi dokuyla kendini bütünleştirmek isteyen ve tarihi birebir yaşamak isteyen herkesi yüzyıllarca ağırladığı gibi asırlara meydan okuyarak ağırlamaya devam ediyor.
İlhamın naif diyarı Bitlis harikalarının bir sonraki bölümünde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.